Öncelikle bir adet muzu iyice çatalla ezip eritiyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Ardından bir adet yumurta ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Birazcık badem sütü ekliyorum ama vanilyalı badem sütüyle daha güzel olur. Bir iki kaşık yulaf unu ekliyorum. Çünkü sağlıklı bir şey yapmak istedim. Ardından iyice çırpıyorum. Yapışmaz bir tavaya kepçeyle küçük parçalar halinde döktükten sonra kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Ardından biraz çeviriyorum ve tabağıma alıyorum. Fıstık ezmesi sürüp üzerine de bal döktükten sonra krebimiz hazır.